Babamla bir gün avcılara gideceğiz. Bende Vectra var, babamda B M W var. Babama dedim ki gel dedim avcılara kadar kapışak seninle. Kural mural yok. Tamam dedi, lan çık dedi. Tamam baba dedim. Abi biz Basın Ekspres'e bağlandık. Babam Basın Ekspres'te bir bastı. Adamın arabası gidiyor. Babamı hiç yakalayamadım zaten Basın Ekspres'te. Adam bastı gitti, yakalayamadım. Oradan E beşe dönüyorsun avcılar sapağına doğru. E beşe geldik. Heh dedim bizim bildiğimiz yerler abi. Çünkü niye? Trafik var. Her baba yiğidin gireceği yerlerde yok trafik saatinde. Ben baba tam sağ tam sol, tam sağ tam sol koparta koparta gidiyorum böyle. Girdim en son babam böyle bir araya girecekti. Babam soldan ortaya girdi. Ben de tam sağdan önüne tık tık en sola attım kendimi. Attım, arkaya baktım öyle aynaya. Babam patladı mı yani? <laughs> Patlaması lazım ama patlamadı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çağatay Arıca Drift pilotuyum. Geçen videodan hatırlayanlar olacaktır. Bugün yanımda doksan dört model Astra G S I var. Çoğunuz bu arabayı bilmiyor. Şimdi ben de ilk başlarda bilmiyordum bu arabanın nasıl bir şey olduğunu. Ta ki babam bana bu aşkı aşılayana kadar. Babam da zamanında vardı. Ben de çocukken şimdi hepimiz de arabalara ilgili olduğumuz için egzozlu araba bizim için farklı bir şeydi. Babamda bunun lacivert rengi vardı. Ben hep onun içine bineyim. İşte Kenwood müzik sistemim vardı. Müzik açayım. İşte babamla bu arabayla bir yere gidelim. Öyle öyle benim hep kafamda kaldı. Sonradan işte hep araştırmaya başladım ve arabanın bütün parçalarını işte dükkanda ayıklıyorum, eve ayırıyorum, dükkana ayırıyorum, bir yere ayırıyorum. Bir gün ben bir tane G S I alacağım ve bunu yapacağım. Bu araba benim için çok değerli olacak. Şimdi babamın arabasında da işte emme manifoldu var, o var, bu var. Bayağı uğraşıyor adam da. Ben şimdi G S I seviyorum ama G S I piyasada çok zor bulunan bir araba olduğundan dolayı bulunmuyor. Ben Avcılar'da oturuyorum. Avcılar'da Cesur abim var. Cesur abinin arabası bu araba. Farklı bir araba değil. Hayalim olan bu araba. U B J doksan. Avcılar'da sahile çekiyor. Kafasına Tazmanya canavarı koymuş böyle dişi. Sahile çekmiş, önünde bir tane beyzbol sopası. Adamlar hep dekordalar. Şimdi gençliğimizde bunlar çok güzel şeylerdi. Adamın yanına gidiyorum. Abi satarsan haberim olsun. Abi satarsan haberim olsun. Abi satarsan ilk ben alacağım falan. Adam da o zamanlar satmak istemiyor. Cesur abi de çok severim. Buradan selam olsun ona. Yıllarca bizi peşinde koşturdu ve bu kondisyonda düzgün G S I zaten yoktu. Bu araba da güzel bir arabaydı. Ben askere gittim. Askerde tabii gene standart her erkeğin boş işsiz olduğu gibi sahibinden de girip ilan bakıyoruz. Ne olacak, ne olacak, ne olacak? Ben gene bir girdim askerdeyken araba ilanda. Hayda, babamı arıyorum. Baba bak G S I ilanda şöyle böyle şafamın bitmesi de yani on beş gün falan var, askerliğim bitti zaten. Öyle böyle falan derken araba satıldı babam. Ben iyicene psikolojim bozuldu. Araba gitti kimin eline? Bu arabayı alan yüz altı gibi alan adam gibi düşün. Her bir köşede gazlayayım. Her köşede gazlayayım. Kesiciye gireyim. Arabayı mahvediyor. Hiç yani zaten Türkiye toplasan otuz tane varsa yirmi beşi çöptür yani. Düzgün olması çok zor. Neyse askerden geldik. Yine ilanlarda geziyorum. Bir tane temiz bulayım diye. Bakarken bir baktım gene ilanda bu araba. Lan adam yirmi dokuz bin yere ilana koymuş. Sene iki bin on yedi iki bin on altı falan işte. Babama diyorum baba alalım. Şimdi biz de iki gün sonra baba olacağız. Bunun farkındayız. Babam oğlum ben sana bu arabayı almam. Baba yani bak paramız var, pulumuz var. Allah'a şükür durumumuz yerinde yani kalkıp otuz milyarlık arabadan batmayacaksın, bu arabayı al bize baba. Yok Almam, almam, almam. Dedim tamam, ben bunun taktiğini çözeceğim. Şimdi o zamanlarda G S I camiasında hani herkesi takip ediyorum. Abi nasılsın, abi iyi misin? Herkeste çevrem var. Abi dedim ki böyle böyle U B J doksan ilanda babam arabayı almıyor. Çıkın gelin hepiniz buraya, bu arabayı alacağız. Hepsine de çünkü parça veriyorum, bir şey oluyor, lazım oluyor. Aram hepsiyle iyi. Adamlar sağ olsunlar kırmadı. yirmi tane G S I'yi buraya dizdim. Babam akşam burada, babamı aşılıyoruz. Baba alalım, baba alalım, işte şunu onu diyor. Abi şöyle böyle. Babam yok diyor. Adam diyor ki yirmi milyara verirse alırım. Lan diyor ki üstünü biz koyalım. Diyor ki mesele para değil diyor. Adam yirmi milyara zaten arabayı vermez. yirmi dokuzu ilana koymuş arabayı. yirmi milyara arabayı vermez. Babamın düşünme mantığı da şu şekilde. Abi yirmi yaşında genç bir adama sen giden bir araba verirsen bu araba zaten kaza yapacak yani. Oğlunun canından yirmi milyar değerli değil. yirmi milyar oğlunun canını geri alamazsın. Çünkü niye abi? Hızlı araba kaza yapacak. Ölecek, çocuğunun canından olacaksın. Adamın düşünme mantığı bu şekilde. Şimdi biz genç olduğumuzdan dolayı diyoruz ki ya babam para vermek istemiyor. Halbuki adam oğlunun canını düşünüyor. Neyse biz iyicene tribe girdik. Vermiyor, etmiyor, almıyor babam diye. Ben çok üzülüyorum çünkü U B J'de sevdiğim bir araba. Karşısında yıllarca oturup böyle baktığım bir araba benim gözümde. İlanlara gene bakıyorum, U B J ilandan kalkmış. O ağlayacağım dükkanda ya, psikolojim bozulmuş. Babam Sinan abiyle birlikte arabanın pazarlığını bitiriyor. yirmi altıya, yirmi yediye, yirmi sekize vermeyen adam on sekiz buçuğa babama arabayı veriyor. Babam on sekiz buçuğa arabayı aldı geldi. Şimdi ben mutluyum, tamam oldu. Hayalimizin dörtte birini gerçekleştirdik arabayı alaraktan. Şu an bugün bile ev bizim üç artı bir. Bir odasında bunun malzemeleri hala duruyor. Dükkanın üst katında duruyor, burada duruyor. Yıllarca parçasını biriktirdim. Üstündeki jantı bile on sene önceden ayırdım üç tanesini. Bir tanesi yani takımdı bu jantlar. Babam bir tanesini sattı şimdi. Çıkmacı gelene ya adam satıyor. Bir tanesini sattı, üç tanesini Sinan abiye verdim. Dedim abi bu üçü de satılır matılır. Sen bunları ayır. Sinan abi de sağ olsun Ankara'dan bir arkadaşından bulmuş. Takım yaptı. Dedi Çağatay takım yaptım ben bunları. on sene sonra arabanın üstüne jant takabildik yani. Calibro Turbo'nun jantı. Bulamazsın çünkü. Her şeyini biz biriktirdik. Tabii o dönem arabaya para harcayacağım ve evlilik durumu var. Evleneceğim, para lazım. Arabaya para harcamak biraz benim için külfet kalıyor. Ben ne yapacağız, ne edeceğiz dedim. Yavaş yavaş bir şekilde binelim. Arabaya da nasıl biniyorum? Kapalı otoparkta, eksi üçüncü katta, üstü brandalı, sunroofu bu kadar açık. O da sunroof'u da ben niye açık bırakıyorum? Her akşam eve gidiyorum, perdesini kalıp sunroof'tan içini kokluyorum. O orijinal kokusu var ya, bilirsin ha. Abi benim çok hoşuma gidiyor. Bugün bile mesela açayım içini, lan diyorum ne güzel kokuyor ya. Benim çok hoşuma giden bir kokudur. O şekilde iki haftada bir biniyorum. İşte gazlama videoları olacak. İşte gazlayacağız, yarış olacak, rol olacak. Ondan ona sadece çıkartıyorum arabayı.
Video çekiyor Omega. Aa, yine geçti, yine geçti.
İlk zamanlar hiç gazlama şeyim yoktu çünkü abi araba kırılır, bozulur, kıyamet kopar yani, anladın mı? Babam kıyameti kopartır. Sonra neyse bir yerden bir emme manifoldu buldu. Lexmal babamın arabasının üstünde de var. Benim bunu almam lazım. Benim de tam öyle bir şey ki evlenme teklif edeceğim. Cebimde var üç buçuk milyar para, yüzüklerde o para yani beş lira, üç buçuk lira, dört lira o paralarda işte. Allah'ım diyorum şimdi adama da ben nasıl aradım? Sahibinden de ilanda arabayı gördüm. Beyaz bir tane araba. Arabanın üstünde Lexmal emme manifoldu var. Arabayı adam yazmış on beş liraya. Lan emme manifoldu değerli ama arabada para edecek başka hiçbir şey yok. Adam mesaj attım. Reisim selamünaleyküm, aleykümselam. Dedim abi emme manifoldunu satar mısın? Ya dedi kardeşim hep sorar. Abi bak Atatürk Sanayi'de ben böyle böyle çıkmacıyım. Senin de bir şeye ihtiyacın olur. Ben de işini görürüm. Sen bana emme manifoldunu ver. Aradan bir ay geçti. Adam beni aradı. Kardeşim selamünaleyküm, aleykümselam. Ben adamı tanımadım zaten. Ya dedi emme manifoldunu sormuştun. Aynen abi dedim. Dedi ben onu satmayı düşünüyorum. Durumum biraz kötü. Tamam abi ama cebimdeki parayı biliyorum. Adamın istediği parayı biliyorum. Adam üç lira para istiyor. Emme manifoldunun o zaman parası. Yani çok güzel para. Niye? Araba on beş liralık araba üç lira manifold abi. Yani araba kadar para benim gözümde. Dedim gelsin buraya. O zaman düşünüyorum şimdi yüzüğü mü alsam, emme manifoldunu mu alsam? Dedim ki Allah kerim ben dedim manifoldu alayım. Ondan sonra dedim yüzüğü bir şekilde hallederiz. Onu takatlarız, bunu takatlarız, bir şekilde alırız. Adam buraya gelirken Allah'ın işi işte yani cebimizdeki parayı da biliyoruz. Sanayinin girişinde arabası bozulmuş abi. Araba buraya gelmedi. Zar zor getirdik arabayı buraya. Manifoldu söktüm taktım. Araba tabii çalışmıyor. Adamın arabası bozuk. Adamın bobini bozulmuş işte, bujisi ıvırı zıvırı bozulmuş, arabası çalışmıyor. Allah dedim yüzümüze güldü. Babama dedim ki baba dedim böyle böyle bir şey vardı. Benim cebimde para yoktu. Ben bunu alayım dedim. Sen dedim bana bir şey hal çare yap. Babam gitti adama bobin sattı, onu sattı, bunu sattı işte. Oradan parayı çıkarttı. Bir buçuk liraya manifold aldım abi. O, o şekilde kısmet ayağımıza. Hem yüzüğe param kaldı. Ha çok üst bir yüzüğe kalmadı. Ama manifoldu da o şekilde almış olduk. Ben araba normal kolonum var, T S var. Dekorcu takılıyorum yani. Çok gazlamayı da sevmiyorum. Niye araba bozulmasın diye söylediğim gibi. Ya abi adam arkamdan konuşuyor. Çağatay arkasında bir iki bir motor daha atsın gelsin. Çağatay şunu yapsın. Çağatay bunu yapsın. Böyle konuşuyor. Ben arabanın alev atarkenki fotoğrafını atıyorum. Bunlar da zaten gaza bir defa koy çatara patara alev atıyor. Bir gün evin tam aşağısında oturduk, yemek yiyoruz. Yemek yediğimiz sıra telefon çaldı. Ya Muhammed diye bir kardeşim. Abi bir adam var işte bu bu. Ha oğlum tamam. Ya işte diyor ki Çağatay isterse arabasının önüne bir iki bin daha koysun. Arkasına bir iki bin daha koysun. Onu öyle geçerim böyle geçerim anlatıyor. Arabası da Saxo V T S yani. Tamam yürüyen bir araba da benim emsalim değilsin sen. Yani benle denk olamazsın. Arabasının setup'ını bilmiyorum. Oğlum setup ne var adamın arabasında bilmiyorum. Bu kadar atıp tuttuğuna göre yani adamın arabası güçlü dedim. Setup metap var. Dedim söyle gelsin abi, bilendim. Hemen arabanın içine kolonu molonu hepsini gene attım diğer arabaya. Dedim tamam gelsin çıkacağız. Çamsakura Hastanesi yeni yapılmış. O yol bomboş. Yeni yapıldığı için tertemiz. Dedim gel abi burada basalım. Kaçta basalım? ikide. Tamam abi ikide ayarladık biz kendimizi. Abi ikide oturuyorum. Kimse yok. Adam gidiyor arkada. Abi devir uymadı dedi. Tamam onun devrine göre bastık. Gene geçtim. Dedim abi tamam hani nasıl istiyorsun? Sıfırdan kalk. Sıfırda kalkıyoruz yine geçiyorum. Abi dedim gerek yok. Oo kıyametler koptu lan. Geçtik oğlum ağlama işten kaşındım. Ben kaşınmadım ki.
E otuz bu sene zaten hiçbir fuara falan katılmadık. Yarışlara da katılmadım. Yarışa katılmamamın sebepleri çok fazla. Türkiye'de yani hiçbir şeyde adalet olmadığı gibi drifte de yok baba. Driftten uzaklaştırma kararı verdiler. Verme sebebi de bir önceki videoda şuraya bir yere atarsın gene sen onu koyarsın. Drifte doğru söyleyen dokuz köyden kovuyorlar. Bu hiç değişmiyor. Abi ben bir yere gittim bir para harcadım. Dünyanın her yerinde bu bu şekildedir. Olimpiyat yapıldı, yarış yapıldı, bir şey yapıldı. Herkes para koydu. Masraf çıktı. Kalan para ilk üçe dağıtılır değil mi? Yani birinci işte on bin lira alır, ikinci beş bin lira alır, üçüncü bin lira alır. Şey yapar. Bizimkinde yok öyle bir şey zaten. Bir de elli liralık kupa verdiğini söyledik diye bizi attılar. Abi diyorum beni niye attınız hani? Niye uzaklaştırdınız beni? Böyle olsun istemezdik ama böyle işte bunları söylediğin için. Böyle bir kural yok ki. Böyle bir kural yok. Abi neyse sorun yok abi, sağlık olsun. Gelip konuşalım işte böyle olmaz dedi. Dedim gerek yok zaten. Türkiye'yi sen insanları teşvik etmen lazım gelsin yarışsın diye. Sen böyle yaparak uzaklaştırıyorsun. Ben şimdi kimsenin gitmesini istemiyorum. Ben doğruyu söylediğim için sen beni atıyorsun çünkü. Mesela şöyle bir şey var. Kayıtlardan açıp izlesinler. Gene isim vermeyeceğim. Sene iki bin yirmi bir yarışı, olimpiyat yarışı. Dünyanın her yerinde olduğu gibi hepiniz oyun oynuyorsunuz. Drift oyunu falan. Hepimiz arabacıyız. Oynuyoruz yani. Ben bu yaşıma geldim hala oynuyorum. Öndeki adam yanlarken arkadaki vurursa arkadaki adam elenir. Öndeki adamın drifti bozulduğu için. Bozulursa elenirsin. Bu dünyanın her yerinde ve oyunlarda aynı. Abi bu olimpiyat stadındaki yarışta arkadaki adam öndeki adama geldi vurdu. Öndeki adam bir spin attı. Dedim tamam yani bu adam elendi. Bu adam elendi. Net yani. Abi adamı üst tura taşıdılar, öndekini elediler. Lan hadi one more time ver, yeniden bir yarış ver, onu da anlarım. Hani olmadı, ikisi de hata yaptı. Sen bu adamı elersen, diğer adamı vuran adamı da üste çıkartırsan zaten burada bir adaletsizlik olduğunu görürüm. Böyle incik boncuk şeylerden dolayı, para çok gittiğinden dolayı, parayı da kendi ceplerine çoğunlukla zulaladıklarından dolayı ben drifte de gitmek istemiyorum, yapmak da istemiyorum. Ha benim drift arabam var, Allah'a çok şükür durumum da var. Basar giderim istediğim yarışa. Ama ben bunları gördüğüm için zaten yarışmak istemiyorum. Bir tayfa var, onları çok haklı buluyordum. İlk yarışa gittiğim dönemler. Abi sıralama turuna çıkıyoruz. Adamın turu benim, benimkinden kötü, benden iyi puan alıyor. Çok güzel tur attım. Hatta bir gün çıktım. Bir tur atmışım lan dedim. Bana da çıkışta sordular. Dediler ki sıralama mı antrenman mı? Dedim ki antrenman. Bir tur atmışım efsane. Lan dedim keşke sıralama deseydim. O kadar güzel tur attım. Neyse geldim lavaboya gittim. Elimi yüzümü yıkayacağım. Telefona mesaj geldi. Bizim de bir WhatsApp grubu var, orada yazıyorlar. Bir baktım Çağatay Arıca sıfır. Lan oğlum tur çok güzeldi. Dedim ki benim zaten dedim turum çok güzeldi ama ben dedim antrenmana çıktım. Aa geldim direkt pite. Dedim ki abi bu tura sıfır veren adam bize hiçbir şey vermez. Ben dedim gerek yok. Hepsine sıfır alsam ne olur, almasam ne olur. Çıksam ne olur, çıkmasam ne olur. Çıksam zaten beni son sıraya atacak. Önüme koyacak dokuz yüz beygirlik araba. Ben bununla nasıl battle yapayım, nasıl yanlayayım? Dedim gerek yok abi. Yarışa gittiğimiz sıralarda bir şakşakçı tayfa vardı. Şakşakçı tayfa ne? Yarışa girmiyor. Sadece geliyor işte sıfır çiziyor. Şov takımı işte. Şov team falan yapıyorlar öyle kendi kendilerine. Onların şey sistemi daha bana mantıklı gelmişti. Adamlar sadece fuara gidiyor. Fuardan geliyor. Fuarda sıfır çiziyor. Devam ediyor. Fuarda Sıfır çiziyor, devam ediyor. Bu adamları görene kadar, tanıyana kadar bence güzel insanlardı. Abi adamların ya bir ego var. Anlatamam. Küçük dağları ben yarattım diye geziyorlar. Abi gerek yok. Ego kasmayın. Biz sakin sakin takılıyoruz. Beni sevmiyorlar. Beni niye sevmiyorlar? Drift camiasında da çok sevmiyorlar. Abi benim işte diksiyonum kötü. Olabilir abi. Ben sokaktan gelmişim. Olabilir. Hepimiz sokaktan geldik ona bakarsan. Ben sıfırdan geldiğim için adamlar beni sevmiyor. Oradaki bak araba camiasında bütün ortamlara girdim abi. Bütün ortamlara. Tesisatçı ortamına girdim. İşte rol camiasına girdim. Yarışlara gittim. İşte drifte girdim. Her şeye gittim araba camiasında. Yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Ama drift camiası kadar böyle değişik bir ortam görmedim abi ya. Adamlar hepsi zengin. Allah var zenginler ya. Çok zenginler. Hani adam osursa bizim arabayı satın alır ya. Harbi öyle paraları var. Ama abi adam şey yapmıyor ya. Egosunu düşürmüyor. O yüzden sevmiyorlar bizi. Seni sevmiyor. Ben mesela seni sevmediğimi suratına söylerim. Benim senden hiçbir çıkarım ya da bir şeyim olamaz yani. Anladın mı? Sevmiyorum abi. Ama adamlarda o yok. Geliyor seni bana kesiyor. Anlatıyor, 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 anlatıyor. Sonra gidiyor onun yanında mesela denk geldi. O kardeşim benim falan. Lan oğlum kalıbın adamı ol. Daha demin konuşuyordun. Böyle çelişkileri çok gördüm. O yüzden bu beni soğuttu. Zaten bak beni driftten uzaklaştırdılar ama ben zaten yine girmeyecektim yarışlara. Red Bull, Red Bull olsa yine girerim dedim. Bak baba Red Bull olsa yine girer.
Çağatay'ın performansı başladı. üç yüz elli beygir gücünde o da ilk tecrübesini yaşıyor ve kariyerinde ilk kez yarışıyor Çağatay Arıca. Bu bölüme çok iyi drift yaparak girdi. Şimdi çok iyi bir drift yaparak flipper'ını düşürüyor. Bir yirmi puan aldı oradan. Haydi Max Van çok iyi girdi. Aferin sana çocuk, bravo. Max Van'dan tam puan bekliyorum. Jüri duy beni.
Sizden videodan sonra işte yarış dönemi açıldı. Ben dedim ki Abdülfegali'ye yazayım. Ne zamansa ben onun sistemini çözeyim ki gireyim artık. Yani arabaya ne istiyorlar hazırlık işte deponun yeri değişecek falan diyorlardı. Egzoz arkayı istiyoruz diyorlardı. Yapalım dedim. Abdülfegali'ye yazdım. Hiçbir Abdülfegali ona cevap vermez de neyse söyleyeyim. Abdülfegali Türkiye'de yapmak istemiyoruz. Niye? Adam çünkü böyle dandik rezalet bir şey görmemiştir. Üç tane hakem çıkartıyorsunuz Red Bull gibi büyük bir yere. Abi birazcık bilen bir adamı koyun ya. Şimdi Doğan abi koymuşsunuz arabadan anlar. Ümit abi koymuşsunuz arabadan anlar. Abi Rüzgar'ı koymuşlar. Rüzgar böyle arkasına yaslanmış. Biz orada yarışıyoruz. Telefon elinde. Telefonda şey yapıyor. Motor yarışı izliyor. Oğlum bana puan vereceksin lan. Niye izliyorsun onu? Öyle öyle ufak tefek şeylerde zaten bizim yarış camiasında bizi bayağı soğuttular. Bayağı ittiler. Girmek istemiyorum. Fuarlarda da dediğim gibi para kazandıkları için gitmek istemiyorum. Ha drift'i bırakacak mıyım? Yine bırakmayacağım. Yine arabam var. Sanayi köşesinde de dönerim. İstediğim yerde dönerim. Arabanın ufak tefek eksikleri vardı. En son El Musto'nun klibine gittik. Çekimi vardı. Oraya gittik. Klibin çekimi bitti. Bir arazi vermişler bomboş kocaman. Dedim biz burada yanlayalım. Akşama kadar baba biz orada yanladık. En son akşam dönerken araba bir patara kütüre bir şeyler yaptı. Dedim ki selamun aleyküm oldu herhalde. Arabayı dükkanın içine aldık. Baktı sekmanı kırmış. Şimdi Ben hard kullanıyorum abi arabayı. Benim ayağım gaz pedalında hiç çekmiyorum ki, hep takılı kalıyor böyle. Sonra dedim hadi sökelim. Arabayı söktük işte. Motorunu atacağız işte. Sonra gideceğim şey atacağım. Karşıda pist var. Piste koyacağım. Orada bunu şu şekilde yapacağım abi. Kimse kalkıp şu an benim dandik arabam bile sekiz yüz bin milyonlara buldu. Dandik, yani affedersiniz öyle diyorum ama herkesin hayali. Kimsenin almaya artık gücü yeteceğine inanmıyorum. Ben de dedim ki bunu kiralayalım abi. Eğitim verelim. İnsanlar bunu görsün. Eğitim alsın abi. Zevkini tatsın. Ben eğitim verebiliyorum baba. Sorun yok. Ha yarışmıyorum. Bu kadar. Arabamı piste götüreceğim. Sen geleceksin abi, ben arabanı kullanmak istiyorum. Gel abi kullan. Bu kadar basit. Ve bu araba doksan dört model Dodge motor. Orijinalde yüz elli altı beygir. Sınırlı sayıda üretilmiş bir araba. Bu arabanın her şeyi, gördüğünüz her şey altın. Ama şu fıskiyeleri ben ürettim mesela. Bulamıyorsun abi. Yok. üç boyutlu yazıcıdan tarattım marattım senesinde. üç boyutlu yazıcı cihazı aldık bunun için. Gittik fıskiye ürettik. elli tane denemeden sonra. Tabii dünya çapına sattım bunu yok diye de. Lipi mesela, lipim benim kötü. Akıllı vida falan attık ama yok olmadığından dolayı bunu yapmak zorundasın. İşte panjur yok, bu yok. Yani arabanın malzemeleri yokluk üzerine. Çok değerli. Araba çok opsiyonlu. Şimdi doksan dört bir arabada, doksan dört model bir arabada bana diyor ki ortalama yakıt tüketimimi söylüyor. Ortalama hızımı söylüyor. Motor suyumun eksik olduğunu söylüyor. Silecek suyumun eksik olduğunu söylüyor. Opsiyonu çok fazla. A B S var, işte klima var. Aklına gelebilecek bütün özelliği koymuş adam. O yüzden benim gözümde doksan dört senesinin Opel'in, hatta şu şekilde Opel'in yaptığı en iyi araba bu. Ondan sonra zaten başlamış Corsa morsa araba yapmaya işte. Dandik dundik arabalar yapmış. Dükkanı açtık falan, artık ben dedim bu arabayı artık baştan toplayayım. Arabam da kötü bir araba değil cidden ama hani hayalim olduğu için komple indireceğim. Kuru kasaya gelecek, motorunu komple toplayacağım. İşte dışını sıfırlayacağım, klipslerini yenileyeceğim. Sıfırdan fabrikadan çıktığı gibi yapacağım diye bir hayal kurduk. Lan ben arabayla bir seneye yakın geziyorum ama hiç kullanmadığım kadar sert kullanıyorum arabayı. Ya motor kırılsın bir şeyini yapayım ya da ondan sonra gideyim bariyere mariyere vurayım da en azından fantezi olsun. Milletin üstüne üstüne sürüyorum, millet kaçıyor benden. En son baktım kimse vurmayacak, artık kış da yaklaştı, kışa gireceğiz. Enes diye bir arkadaşım. Enes çağırdım, Enes gel dedim, G S A'yı dağıtak. Niye abi dedim ki baştan yapacağım. Tamam dedi abi geliyorum. Arabayı biz baba iki saatte dağıttık. Ama iki saatte nasıl biliyor musun? Kuru kasa kaldı araba. Çocuk da çıkmacı burada, eli hızlı benim gibi. Ben de tak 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 bir girdik, araba paramparça. Bütün malzemelerini aldık. Kango'nun bagajını yükledik, eve koyduk. Kaybolmasın kaybolmasın. Dükkanda abi çünkü bizimkiler yamyam biraz, anladın mı? Gelir hemen tamponunu satarlar, panjurunu satarlar. Ondan sonra bir daha almakla uğraşmayalım. Hemen eve götürdük. Lan abi biz arabaya bir eline alıyorsun. Araba dıştan çok düzgün bir araba gözükebilir. Abi taban halısını kaldırıyoruz. Arabada çürümeler başlamış. Deponun orada çürümeler başlamış. İşte ne bileyim panelde çürümeler başlamış. Tabii ben eşeğimi sağlam kazığa bağladığım için, yıllardır malzemesini biriktirdiğim için işte neyi var bende? Paneli orijinal sıfır almışım. Ya şimdi bir çocuğa sorsan lan oğlum paneli ne yapacaksın yani, anladın mı? Esenyurt'ta birinde panel bulmuşum sıfır orijinal. Almışım abi, alacağım kalsın yani. Bir gün kaza yaparım mantığıyla düşünmüşüm. Dedim ki kalsın abi, sıfır işte tampon almışım, panjur almışım, farlarım var, kaputum var, çamurluğum var. Her şeyini yedeklemişim, pakolarım var.
Hepsini aldım. Sonradan biz arabayı yapmaya başladık işte. Motoru söküldü, kaportası söküldü. Biz arabayı soyduk. Abi biz arabayı soyduk, toplamaya bir geçtik. Ya baba iki saatte dağıttığın araba ne kadar uzun sürebilir ya? Ya baba iki ay sürsün, üç ay sürsün. Ha iki sene arabayı toplayamadık biz. Ama niye? İşten güçten bizim de kaşarlığımız var. Arabaya en son zaten ben artık çok sıkıldım, böyle bilinmiyor. Bir tane Gökmen abi dedi ki oğlum arabanın her şeyini bitirirsin. Jant boyama olsun artık illallah edersin yapmazsın dedi. Ya bu kadar bitirmişsin onu da yaparsın herhalde dedim. Yok dedi yapmazsın yani dedi. Öyle olur dedi. Lan biz arabayı bitirdik. Dıştan aynı bu şekilde görünüyor. Hiçbir fark yok. G S I jantları var. Abi arabada sadece iki tane koltuk var. Diğer koltukları takmaya eriniyorum artık. Arabayla ilk koltuk dedim ki hafiflik zaten. O şekilde biz gazlamaya gidiyoruz sadece arabayla. Araba bitti. Tam böyle kıvamına oturdu. Körfez'de bir yarış etkinliği var. Dedim ki tamam ben dedim bu arabayla yarış etkinliğine gideyim, gazlayayım. Ondan önce de gazlarken bir arabadan ses duydum gibi geldi zaten. Biz piste girdik. Piste ikinci turumu attım. Baktım ses gelmeye başladı arabadan. Tak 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 kol vuruyor. Kontağı kapadım, direkt pite girdim abi. Pite girdik. Dedim baba bu araba böyle olmaz. Ben çıkmam bir daha. Hani gazlamaya çıkılmaz. Ne yapayım? Lan Körfez'deyiz, geri Başakşehir'e gelmemiz lazım. Ben hem çalışır gelirim. Gelirsin. Nasıl geliyorum kol vuran arabayla? Çıktım tam Körfez'in o çöplüğünün oradan yokuş aşağı saldım arabayı. Araba böyle yaptı. Tak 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 etti. Kontağı kapattım ama selamun aleyküm yerde blok parçaları. Araba baktım oradan bize bir selam vermiş piston. Yapacak bir şey yok. Kurtarıcıya koyduk, getirdik arabayı. Arabaya gittik, motorunu baştan hadi blok arayalım. Onu yapalım, bunu yapalım. K yirmi dört tepeli piston bunlar için çok güzel dediler. Sıkıştırması artıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Abi biz pistonu bir koyduk. Piston olmuyor arabaya abi. Sıkıştırma çok fazla. Araba sekman kırıyor. Hani sekman kanalını kırıyor. Olmuyor yani. Abi arabayı en son beş kere söktüm ben. En sonunda oldu. Dedik tamam oldu. Sonra biz arabayı kalktım yeter. Sıkılıyorsun çünkü bir saatten sonra. Kalktım otoparka attım. Arabanın bütün işleri bitti. Araba dört dörtlük oldu. Bu jantları üstünde tesisatını koyduk falan. Her şey bitti. Artık ben bu arabayı kullanmam. Niye? Bu araba artık benim için şey oldu yani, evlatlık oldu. Kalsın otoparkta. Senede bir kere çıkartırım. İşte fuara, bir yere, gazlamaya, görsellik kullanırım. Bir sene yatırdım arabayı. Bir sene sonra bu fuar yaptık. Yani fuar değil de toplandık arkadaşlar arasında. Bayağı kalabalık oldu. Arabayı o gün getirdim. İki gün kullandım. Geri baktım kanım kaynıyor. Dedim geri koyayım yerine başına bir şey gelmesin. Gittim otoparka koydum. O arada babamların sitesine koyuyorum arabayı. Babamların sitesinin altında da bir tane yıkama açılmış. Araba da orada yatıyor ya. Abi babamı arıyor, diyor ki abi senin araba orada yatıyor. Hani yazık günah, benim dükkanın içine koyalım. Ben arabaya bakarım. Hem de işte araba eskimez. Ben de geçen çalıştı. O bir sene yatmanın ardından çalışması çok zor oldu arabanın. İşte kablolar oksitlenmiş, o olmuş, bu olmuş. Yatan araba hiçbir zaman mantıklı değilmiş yani. Kendim deneyimleyip gördüm bunu. Adam da öyle deyince dedim tamam abi hem senin reklamın olsun dükkanına koy. Çünkü her şey var arabada. Motor içi görseli var, bagaj görseli var. Ben arabaya hiç gidip bakmıyorum. Adamın dükkanının içinde duruyor. Ne olabilir ki? Adam yıkıyor. En son bir baktım bir tane hikayesinde arabanın jantları değişmiş. Aradım dedim ki oğlum sen benim jantlarımı niye değiştirdin? Lastikleri iniyordu. Sana ne oğlum dedim lastiklerin havası iniyorsa.
Tak dedim kendi jantlarına. Hatta dedim bırak arabayı. Lan adam arabayı bıraktı. Ben beş altı ay sonra gittim arabayı almaya. Arabadan anlamıyor, yıkamacı oluyor. Ben de buna kızıyorum. Gitmiş arabanın motor yağı yerine su koymuş abi. Arabanın önünü vurmuş, arkasını vurmuş. Arabanın panzotunu kırmış. Geçen de bir story attım zaten. Gitmiş ortada panzotun ortasında A R C motor yazıyor. Gitmiş kağıdı katlamış, kendi ismini koymuş oraya. Bu net olarak ne biliyor musun? Özeti. Acıma yetime gelir. Benim anladığım bu. Bu şekilde yani. Arabanın finali o şekilde. Mahalleden bir arkadaşım var. Ben de o zamanlar Vectra var. Abi şimdi Vectra'nın cürmü ne yani, anladım? Gitmiyor araba. Bunlar da Honda F almışlar. Honda F de gidiyor. E, lan F gidiyor. Neyse ben sonra G S I'yi aldım. G S I ile denk geldik. Dedim çıkar lan F'ini. Hani saplayayım getir saplayayım. Çocuk kanka bu araba zaten bizi geçiyordu. Gerek yok falan yaptı. Abi çocuklarda nasıl bir hırs varsa, nasıl bir şey varsa adam gitti direkt motoru indirdi. Gitti arabaya işte B on altı A iki taktılar, işte beyin, işte kelebek, o bu. Gırtlak doldurdular arabayı. Şimdi bu adamlar beni geçer baba yani. Yalan konuşmanın anlamı yok, geçer. Bir akşam buraya geldi. Aynı benim yaptığım senaryoyu Totoş yıllarca bize söyledi. Sonra ben yapınca sanki alınmış oldu. Dedi ki çıkar dedi G S I'ni saplayayım, çıkar G S I'ni saplayayım, böyle konuşuyor. Dedim ki tamam baba gel çıkalım. Ama dedim yani boy alırsın benden, en fazla o olur dedim. Çünkü dedim benim seni geçme ihtimalim yok gibi bir şey. Arabanın setup'ını bana bir sayıyor. üç sayfa. Ben ne yapacağım şimdi? Geldi buraya lan öyle böyle falan. Tam bir boy al bizden. Ona göre dedim bakalım. Lan baba biz bir çıktık adamla gazlamaya. Buradan Arnavutköy yoluna doğru çıktık. İki de böyle güzel bir kurulduk. Lan adamı geçiyorum. Bir daha denedik, bir daha geçiyorum. Bir daha denedik, bir daha geçiyorum. Başladı çocuk kıvırmaya. Ya kanka bizim arabanın yazılımı yok da. Bizim arabanın şusu yok da. Bizim arabanın busu yok da. Ya baba tamam dedim sensin. Sonradan aylar geçti. Bu arabayı daha yüklemiş. O kadar parayı nereye harcadıysan zaten. Daha yüklemiş geldi. Kanka gel dedi bir daha çıkalım seninle falan. Ben dedim bir dahakine beni geçer. O gün harbi yazılımı falan yoktu. Setup'ı güzel çünkü arabanın. Yaşım küçük, bizim Tayfun abiyle tanışma hikayemiz. Tayfun abi de G S I camiasının lideri yani benim gözümde. Arabası da kendi de çok düzgün bir insan. Arabası da çok iyi. Yani Türkiye'nin en iyi arabası benim gözümde. Turbo setup'lı arabası. Ama bak dışarıdan orijinal. Tam şaka makinesi dediğin o araba oluyor yani. Bir gün babam işte bizi almış. Çocuğuz o zamanlar. Merter Mek'e girdik işte. Bir şeyler aldık. Geri devam ettik. Çıktık gidiyoruz. Babam böyle yaptı. Çağatay bak bak dedi, önünde G S I var. Babam biliyor G S I hastası olduğunu. O dedim baba yapış. O zaman Passat C C'si var. Passat C C ile babam yapıştı kıçına. Abi adam bir gaz açıyor sekiz on boya yürüyor bize. Bir gaz açıyor sekiz on boya yürüyor. Neyse biz adamla T Merter'den Avcılar'a kadar beraber oynuyor oynuyor babam da geldi. Avcılar'a girdik. Babama dedim ki yanaş yanına dedim, bir şey söyleyeceğim dedim. Tık hemen kartı çıkardım. Hemen yanına yanaştı. Dedim ki abi patlarsan dedim ara biz. Sonra biz devam ettik. Adam yanımıza geldi. Hüseyin abi selamlar dedi. Adam babamı tanıyormuş. Daha önce birkaç kere öpülmüş. <laughs> Sonra ben o zamanlar böyle Instagram falan yok. Ben adamı nereden bulacağım? Aklımda şey kaldı. Arka kelebek camına G S I kardeşliği yazmış.
Lan ben Facebook'ta oturdum başladım G S I kardeşliğini aramaya başladım. Tık buldum G S I kardeşliğini. Tayfun abiyi buldum işte. Abi o bendim ha merhaba kardeşim falan. Orada da G S I grubunda zaten yüz elli iki yüz kişi var ama Astra F'leri almışlar, G S I'leri almışlar. Dodge motorlu olanı az var, Ecotec olandan fazla var bu arabada. Hani sadece G S I olanları. Abi beni gruptan atıyorlar. Niye? Arabam yok. Ben uyuz oldum abi beni geri alın. Sinan abiye söylüyorum. Sinan abi beni gruba alıyor. Ben oradan işte parça marça isteyen olursa yardımcı oluyorum. Yıllarca beni gruptan alıyor. Sonra dedim ki lan bir gün G S I alacağım. O grubun dedim başkanı ben olacağım. Hepiniz görürsünüz. Sonra işte biz G S I aldık. Bunlarla samimi olduk falan. Zaten grup başkanlarından biri benim artık ama piyasa bitti yani herkes bitti. Araba bitti. Şimdi yıllarca hep babamın arkasından söylediler. Şimdi adam çok iyi kullanıyor işte yarışlara falan girmiş. Diyorlar Hüseyin abinin şoförlüğü şöyle, Hüseyin abinin şoförlüğü böyle. Ben de hep çocukluğumdan beri babam gibi bana da şoför desinler istedim. Hani Çağatay babasından iyi kullanıyor, şöyle kullanıyor, böyle kullanıyor desinler istedim. Babamın da yani eline su dökmek kolay değil ama işte artık yaş geçince bir saatten sonra olmuyor. Yıllarca bunun için uğraştım. Tamam amacımıza geldik, çok güzel kullanıyoruz artık. Herkes de bunu biliyor, kendimizi de duyurduk. Babamla bir gün avcılara gideceğiz. Bende Vectra var, babamda B M W var. Babama dedim ki gel dedim avcılara kadar kapışak seninle. Kural mural yok. Tamam dedi lan çık dedi. Tamam baba dedim. Abi biz Basın Ekspres'e bağlandık. Babam Basın Ekspres'te bir bastı. Adamın arabası gidiyor. Babamı hiç yakalayamadım zaten Basın Ekspres'te. Adam bastı gitti yakalayamadım. Oradan E beşe dönüyorsun avcılar sapağına doğru. E beşe geldik. Heh dedim bizim bildiğimiz yerler abi. Çünkü niye? Trafik var. Her baba yiğidin gireceği yerlerde yok trafik saatinde. Ben baba tam sağ tam sol, tam sağ tam sol koparta koparta gidiyorum böyle. Girdim en son babam böyle bir araya girecekti. Babam soldan ortaya girdi. Ben de tam sağdan önüne tık tık en sola attım kendimi. Attım. Arkaya baktım öyle aynaya dedim. Babam patladı mı yani? <laughs> Patlaması lazım ama patlamadı. Baba dedim nasıl ya dedim hani ne oldu falan falan ya. Ya dedi yürü dedi. Benim dedi farı vursam dedi senin arabayı satın alırım. O yüzden dedi ben dedi girmedim araya falan yaptı. Ben gidince biradere şey diyor. Şerefsiz diyor. Çok güzel kullanıyor. Yani şimdi bunu bana söyleseydi daha böyle bir götüm kalkardı, en azından söyledi. O yüzden rahatım. Bence artık videoyu kapatma vakti geldi. Biz aşağı yukarı iki buçuk üç saattir buradayız, konuşuyoruz. Videonun hali ne kadar olur? Yarım saat olur, yirmi beş dakika olur, yirmi dakika olur bilmiyorum ama bizim iki videodur da zaten anlata anlata çok şeyimiz vardı, anlattık. Arkadaşlar buraya kadar zahmet etti geldiler. Sağ olsunlar ama yorulduk. Bir kusurumuz olduysa affola. Seviyorum sizi. Allah'a emanet olun.